Sen bilemezsin geceyi Geceleri sokak lambaları altında oturan yalnızlıkları Kaç gece sana dağlardan Şarkılarını yolladı rüzgarlarla Sen kaç gece dost oldun Kaç saatte anabildin ona Kıvrıldığın yerde uykuya mı daldın hep? Sen bilemezsin yalnızlığı Hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadın mı? Sen kaç yalnızlığa dost oldun? Kaç saat dayanabildin ona? Yüzüne kaç kapı kapayıp kaçtın yalnızlıkların? Sen bilemezsin ağlamayı Gözlerin dolduğu anları Ağlamaktan mı sayıyorsun hala? Sen kaç kez bir başına ağladın Kaç saat göz gözyaşlarına Ellerini yüzünü kapatıp Kendinden mi sakladın aşıklıklarını, Sen bilemezsin içmeyi Şişenin dibini bulduğun an mıdır Sana göre içmek Sen kaç kez Şarap tadında buruk şarkılar söyledin Kaç saat dayanabildin sarhoşluğuna Kadehin altındakilerle mi Yoksa yüreğindekilerle mi içtin Sen bilemezsin sevmeyi Sevgi dediğin Sadece seni sevenleri mi sevmek Kaç vakit ayırabildin sevmeye Sadece severek Kaç vakit dayanabildin İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede Kaç kalpten Çeketini alıp çıktın şimdiye dek.